Herkese merhabalar. Bugün sizlerle G.O.R.A Sözcük Doğrulama 67. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yeni kanalla paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Uncle'a başlıyoruz ilk olarak.
Evet.
Babacım oku bakayım. Okuyorum.
Nokia.
Oops.
Uncle olmaz.
Uncle.
Telefon markası.
Press the correct key.
Evet.
Telefon markası mı?
Evet.
S A Y O.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Sanyo olur mu?
Oops.
Ups dedi.
Uncle.
Evet.
Ups dedi.
Evet.
Press the correct
Elektronik markası Japon.
Evet.
key.
Uncle yaz son olarak.
U N C L E. Good job.
Doğru yanıt al.
Evet.
Quilt.
Babacım oku bakayım.
G O S E.
Oku bakayım.
Guz olmaz.
Oops.
Kaz olur mu?
Olmaz tabii ki.
Quilt.
Ups dedi.
Evet.
Press the correct A A R
Oku bakayım. Oku.
K.
Shark o köpek balığı.
Uh-oh. Quilt.
Kapatsana telefonu.
Devam et, okuyorum ben işte.
Press C O B R A.
Kobra değil.
Oops.
Quilt.
Cup.
Yılan çeşidi zehirli.
Press the correct T T
Evet.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Sen yaz, okuyorum.
A
Bir kere bırakın telefonu.
A.
GTA olmaz.
Oyun markası.
Uh-oh. Cup.
Evet.
Kapat telefonu.
Press the correct A B C.
Babacım.
A, B, C, D, E, F.
Oops.
Ne bu öyle?
Cup.
Öyle mi devam edeceğiz?
Evet.
Press G O
Tövbe tövbe.
Oku bakayım.
L. Uh-oh.
Gol! Biraz önce 3 kere oldu.
Lion.
Trabzonspor.
2-1 yenildi.
Press the correct key. L E G O.
Babacım. Babacım.
Lego.
Oops.
Oyun markası.
Evet.
Lion.
Oyuncak inşa blokları.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
L Y N X.
Babacım.
Lynx olur mu? Vaşak o yahu.
Uh-oh.
Uh-oh.
Lion.
Evet.
Babacım. Babacım.
L I O N.
Babacım.
Good job.
Harika.
Lion. Evet.
Lollipop.
Lollipop.
Babacım.
P A C I I E R.
Pacifier emzik yahu.
Uh-oh.
Bebek malzemeleri.
Lollipop.
Evet.
Babacım.
S T R O L E R.
Stroller olmaz.
Oops. Lollipop.
Bebek arabası.
Evet.
Press the L O L I P O P. Good job.
Harika bak abi.
Evet.
Water.
Baba.
Efendim.
W A A L E E.
Okumam.
Whale olmaz.
Oops.
Balina ups dedi, al.
Water.
Evet.
Kapattık telefonu.
Press the correct W I T
Evet haydi.
Babacım.
L O V I L A.
Iglo. Villa olur mu yahu?
Uh-oh.
Olur mu villa?
Water.
Olmaz tabii ki. Water.
Bir ev türü villa.
W T E R. That's great.
Evet.
Candy.
Kendi.
Babacım.
T I A L.
Stil.
Uh-oh.
El aleti markası. Stil.
Evet, evet.
Candy.
Babacım.
Press B I S O N.
Bison değil Oğulcan.
Uh-oh.
Bizon.
Kendi.
Candy.
Bizon.
Evet.
Amerika yaban boğası.
Press the correct R I S L E.
Evet. Rifle.
Üçüncü hakkına gitti.
O.
Üçüncü hakkımızı doğru mu yazsak bence?
Question.
Tüfek tabii ki. Sakın TV kanalları yazma.
Press the correct A N K A R T V.
Evet. Yazma diyorsun, Ankara TV yazıyorsun.
Uh-oh.
Rifle gitti.
Question.
Evet.
Tüfek. Silah çeşidi.
Evet.
Press the correct G A V E T E T V.
Gazete TV.
Uh-oh.
Olur mu?
Olmaz tabii ki.
Question.
Al. Gitmedi.
Evet.
Y I L D I V T V.
Yıldız TV.
Uh-oh.
Star TV o.
Evet.
Peach.
Babacım.
Efendim Peach.
S K E K.
Skunk değil.
Uh-oh.
Kokarca mı oldu ya?
Hayır, şeftali yahu.
Peach.
Babacım.
Press the correct key.
Efendim.
I G L O.
Iglo değil.
Uh-oh.
Eskimo bu.
Peach.
Baba.
Efendim.
P E A C H. Good job.
Harika değil bak, aferin.
Evet.
Heart.
Kalp.
H I P P O.
Hippo olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Su aygırı.
Heart.
Evet.
Babacım.
Efendim.
Press the correct A Y E N E R T V.
Oku bakayım.
Hertz.
Araç kiralama markası.
Uh-oh.
Evet.
Heart.
Efendim.
H E A R T.
Aferin sana oğlum ya.
Excellent. Tree.
Evet.
Oku bakayım. Oku bakayım.
T R E.
Oku bakayım.
Tree, o ne öyle ya?
Oops.
Ups dedi.
Tree.
Evet.
Oku bakayım.
T A N K. Oops.
Tank olur mu Oğulcan ya?
Tree.
Askeri araç.
Evet.
Yeni kanal paylaşacağız zaten.
T R E.
Evet.
Harika bak, aferin.
Excellent.
Evet.
Hexagon.
Oku bakayım.
T E R
Efendim.
Oku bakayım.
M I T
Oku bakayım.
E.
Termite olur mu?
Uh-oh.
Zararlı böcek.
Hexagon.
Zararlı.
Evet.
T O R N A D
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım.
O.
Tornado.
Oops.
Batı Afrika kıyılarında Amerika'da görülen doğal afet.
Hexagon.
Evet.
Press the
Ups dedi.
Evet.
correct key.
Ups dedi.
A E X A G O N.
Hexagon son hakkında götürmeyelim.
Good job. Airplane.
Babacım. Oku bakayım.
A N T E A T E
Oku bakayım. Oku bakayım.
Anteater olmaz ya.
R. Oops.
Karınca yiyen uçağa biner mi?
Airplane.
Binmez tabii ki.
Press the A N A C O
İnsanlar biner.
Evet.
N D A.
Uçağa binmez anakonda.
Oops.
Evet.
Airplane.
Anakonda'dan uçağa biner mi?
Binmez mi?
Press the correct key.
Anakonda'nın uçakta ne işi var ya?
İnsanlar.
Evet.
Hayvanlar binmez.
A I R P L A N E.
Hayvanlar binmez.
Good
Evet.
Evet.
job. Walk.
Baba.
Walk.
W A S P.
Wasp değil ya.
Oops. Walk.
Zehirli böcek. Arı.
Böcekli eşek arısı.
Press the correct W O L S.
Okuyorum.
Okuyorum tabii. Wolf. Kurt.
Uh-oh.
Olur mu?
Walk.
Ayaktan kurtulur mu?
Yok. Oku bakayım.
W O R N.
Oku bakayım.
Worm.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Zebra.
Solucan.
Press K.
Solucan. Olmaz.
Z E P A N D A.
Yürümek. Baba oku.
Panda olur mu ya? Zebra ya.
Oops. Zebra.
Telefonu bir defa bırakın.
Tamam okuyorum işte.
Press the correct P K O A L
Telefonu bir defa bırakın. Bırak telefonu bir defa.
A.
Koala.
Oops.
Oh dedi.
Zebra.
Evet.
Avustralya'da yaşar.
Press the P Z E B R A.
Avustralya'da kesin meyve hayvan türü bitti.
Good job.
Al.
Evet.
Mountain.
Oku bakayım.
Mountain.
Press the correct N O B I L O N E.
Mobile One.
Motor yağı markası.
Uh-oh.
<coughs> Evet.
Mountain.
<coughs>
Babacım.
M I H E L I N.
Efendim. Michelin.
Lastik markası o.
Uh-oh. Mountain.
Evet.
Son hakkın.
W I L D I R E.
Wildfire ne işi var Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi al.
Rabbit.
Dağda orman yangını çıkmış. O mu ya?
Yok.
R O C K E T.
Yok.
Roket.
Olur mu?
Uh-oh.
Olmaz tabii.
Uzay aracı.
Rabbit.
Evet.
Oku bakayım.
R E E B O K.
Reebok mı? Oku bakayım.
K.
Reebok olmaz.
Uh-oh.
Spor giyim markası mı?
Rabbit.
Evet. Rabbit o.
Reebok değil mi bu?
Press the R A B I T.
Bu mu Reebok ya? Evet.
Excellent.
Tövbe tövbe ya.
Kangaroo.
Babacım.
Press the S C O R P I O N.
Kangaroo.
N.
Oku.
N. Oops.
Scorpion olur mu ya?
Akrep.
Kangaroo.
Evet.
S L A N I N G O.
Oku bakayım.
Flamingo.
Aa, o der.
Uh-oh. Kangaroo.
Pembe renkli kuş mu?
K A N G A R O.
Kanguru.
Good job.
Kanguru değil.
Apple.
Apple.
Press the A T A R.
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku.
I.
Atari olur mu ya Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Apple.
Oyun markası. Bir de Knorr yaz tam olsun.
Press the correct K
Elma.
Olmaz.
A O R.
<laughs> Baba.
Ya elmadan kınır olur mu?
Oops.
Yok artık.
Apple.
Son hakkın.
Press the correct B A
Son hakkın.
Evet.
R T
<laughs> Baba. Baba.
A.
Varta ne o ya?
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Pil markası.
Eyes.
Ice. Ice.
Press E E S.
Efes olmaz. <clears throat>
Uh-oh.
O der.
Eyes.
Baba. Babacım.
Efendim.
Press E E S.
Enes de olmaz Oğulcan ya.
Oops.
Erkek ismi.
Eyes.
Erkek ismi.
E Y E S.
Harikadır bakalım.
That's great. Glasses.
Glasses.
Oku bakayım.
R A C O N.
Rakun olur mu Oğulcan? Glasses o ya.
Uh-oh.
Rakun olur mu?
Glasses.
Olmaz tabii.
Oku bakayım. Bazuka yaz.
B A
Evet.
Bazuka yaz.
Z O O K A
Oku bakayım.
Bazuka olur mu Oğulcan ya?
A.
At.
Oops.
Gözlüklü bazuka ne olur ya?
Glasses.
Ops dedi, al.
P A T A E R
Oku bakayım.
Panther.
R. Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Gitti mi?
River.
Aferin sana.
Panter değil, gözlük.
Press the correct C R A I N O.
Evet. Rhino olur mu? Rhinoceros ya.
Uh-oh.
Gergedan.
Evet.
River.
Oku bakayım.
R E S E T.
Reset.
Oops.
Ops dedi.
River.
O şarkı değil mi? Ya da bilgisayarlardaki yeniden başlatma tuşu.
Press the correct P.
Resetle kalbini.
Evet.
Durumda böyle bir çaresi yok. Evet.
Kim söylüyor onu?
P
Mustafa Sandal.
Musti.
R I V E R S.
Musti hazır mısın?
Great.
Evet.
Square.
Baba. Babacım.
Press S A O W E R.
Babacım.
Shower olur mu ya?
Duş.
Uh-oh.
Banyodaki mi?
Square.
Banyoda mı?
Evet.
Press the correct E N S O
Oku bakayım. Oku bakayım.
R
Okumam ben onu ya.
R.
Sensor.
Uh-oh.
Algılayıcı sensör.
Square.
Evet.
Baba.
Press S Q U A R E.
Babacım.
Good job.
Harika bakalım.
Square.
Newspaper.
Babacım.
O R A N G U T A N.
Oğulcan gazetede orangutanın ne işi var ya?
Oops.
Ups dedi.
Newspaper.
Evet.
P I T C A S O R K K K.
Pitchfork.
Oops.
Dirgen.
Dirgen.
Ups dedi.
Newspaper.
Evet.
Dirgen mi?
Dirgen olur mu?
Press the correct N E S E
Newspaper. Son hakkım mı?
Pitchfork dirgen demek.
A P E R. Good
Evet.
Dirgen mi gazete mi?
job.
Gazete.
Van.
Değil. Gazete tabii ki.
Oku bakayım.
I K.
Oku bakayım.
IDK. O ne olacak ya?
Van.
Bilmiyorum. I don't know'un kısaltılması.
Press the correct key.
Oku bakayım.
T T R.
TTR.
Oops.
Kablo çeşidi.
Van.
Van.
V Excellent.
Kablo çeşidi o. Evet.
Evet.
Pen. Press the correct key.
Oku bakayım. Oku bakayım.
B I C.
Oku bakayım.
Big.
Uh-oh.
Kalem markası, tıraş bıçağı markası. Oku bakayım.
Press the correct key.
Oku bakayım.
U P S.
UPS.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Pen.
Kargo şirketi. Kargo şirketi al.
Press the correct key.
Babacım, kargo şirketi mi?
N.
Babacım.
Kalem. Dolma kalem.
That's great.
Babacım.
Scissors.
Oku bakayım.
S A E R T O N.
Sheraton.
Uh-oh.
Otel markası.
Scissors.
Otel markası. Oku bakayım.
C A I N A W.
Chainsaw.
Oops.
Elektrikli testere.
Scissors.
Elektrikli testere.
Evet.
Ups dedi.
Press the correct key.
Evet.
Chainsaw ups dedi.
Evet.
Elektrikli testere mi?
Makas, makas.
S C I S O R S.
Elektrikli testere değil.
That's great.
Evet.
Evet.
Train.
Elektrikli testere değil, makas.
Makas tabii ki. Tren bu da.
T R U C K.
Tren, tren. Trak değil, tren.
Kamyon.
Uh-oh.
Evet.
Train.
Babacım. Babacım.
T I G E R
Okumam. Oku.
R.
Tiger, kaplan olacak ya.
Uh-oh. Train.
<laughs> Uh-oh. Telefonu bir defa bırakın.
Press the correct key.
Al.
Okuyorum.
T R A I N. Good job.
Evet.
Evet.
Jacket.
Oku bakayım.
Press the correct key.
Oku bakayım.
B L U R A Y.
Oku bakayım.
Blu-ray. Ama o ceket.
Uh-oh. Jacket.
Baba.
Efendim.
J A C O B S.
Oku bakayım.
Olacak kahve markası o ya.
Uh-oh.
Baba.
Jacket.
Baba.
Efendim.
J A T E R.
Jaguar.
Üçüncü hakkına yanlış gitti.
Leaf.
Leaf.
Babacım.
L P A F.
Evet. Küaf ne olacaksın ya?
Oops. Leaf.
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
Press the L O C K.
Babacım.
Look.
Oops.
Kilit olur mu?
Olmaz tabii ki.
Leaf.